Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane konuğum var. Şu an onlardayız. Bir tanesi Zeze. Evet. Zeze.
Üç olmasın.
Merhaba.
Ee, bir de Enes Olifaro. Şu an hazır veren cüce.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Nehir'de.
Merhaba.
Evet, şimdi arkadaşlar herkeste Jacky var mı?
O, tabii ki.
Var.
Abimde yok. Abimde var.
Var.
Tamam.
İnşaatçı Jack.
Ben inşaatçı oluyorum.
Tamam. Ama yıldız gücünü değiştirin çünkü birbirimize vururuz yanlışlıkla.
Sağlam kalk.
Arkadaşlar Melis sen de girecek misin? Yüklendiğinde söyle. Arkadaşlar Melis de girecek. Onda adı oyunda Melo ama şu an annesinin telefonuna yükleyecek kendisi. Evet arkadaşlar girdim.
Buluşalım.
Tamam.
Oluf veriyor yanımda.
Bir şey söyleyeceğim de. Ee, şey Zeze inşallah sağlam kaskı seçmemişsin. Dur.
Sağlam kaskı seç.
Ha tamam. Ya Zeze vurma.
Hayır, sen bana vurdun diye.
Hayır donduramıyorum.
Beni öldürdüler şu anda.
Ya Enes vurma. Ben de öldüm arkadaşlar. Bu ne fail bir videodur ya.
Ben yaşayamıyorum.
Evet.
Herkesi bitirdim.
Sesimi birazcık kısacağım. Evet arkadaşlar şimdi ne olalım?
Nasıl öldüm?
Evet Zeze söylesin.
Şeli yara bandı.
Gale.
Gale'ımız yok.
Benim var.
Frank.
Hem de ücretsiz kutudan çıktı.
Evet ne olalım?
Bir şey söyleyeceğim. Ben biliyorum.
Piper.
Piper'ım yok.
Benim de yok.
Benim.
Shelly.
Şeli Şeli ben Şeli.
Tamam Shelly.
Yara bandı.
Dynamike, Dynamike.
Yok Dynamike olalım.
Evet evet ben.
Kaçarız.
Nerede? Ben göremiyorum.
Dynamike'ım? Ha.
Ha, kaybettim.
Go by P N G.
Ben bakamıyorum.
Görmedin mi şurada?
Allah'ım ya. Arkadaşlar orada Nisa Nurkel saçları yok yazan bu Ali Furiyov'un marifetleri.
Ben bir şey yazmadım. O eski
Orada
Abi yanımdasın.
yazdı.
arkadaşlar saçım var ya.
Aa.
Atıyor bu Kel
Benim
Abi
Mahmut bu ha.
Hayır aslında kel.
tamam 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 tamam.
Sessiz olun.
Ya he he. O beni sinir etmek için yapıyor arkadaşlar.
Abi.
Siz hiç kanmayın.
Ya.
Öldü.
Ya abi öldürüyor, ben dönüyorum ona.
<laughs>
Ben hainim.
Vatan haini. Evet.
Neden ayrılalım?
<laughs> Ya bir git ya.
Tamam gittim.
Ölmek istemiyorum. Hayır, durduramam.
Ha, Cini öldü.
Ya Melis binme.
Noob.
Ya binme.
Ya beni de Cini.
İstemiyorum.
Çıkış yok.
Evet arkadaşlar.
Ay. Be gittim ayı bomba attım ya.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet. Efendim. Evet arkadaşlar. Allah.
Rosa olun Rosa.
En çok kupa benim şeymiş.
Aynen, ne olalım?
El Primo.
Rosa.
Ne?
Hayır.
El Primo.
Tamam. El Primo.
sekiz bit, sekiz bit.
Hayır, bende yok. <laughs>
Primo. Ee,
Nehirli, Nehirli ikimiz Emz olalım. Ay Bibi olalım. Siz de e, El Primo olun.
olur. Bibi.
Tamam.
En sevdiğim.
Hadi.
Kalkan değil. Hızlı.
Hazır.
Evet. Şimdi girdik. Dur sesimi kısayım.
Nehir
Şuna.
Zeze
yanımdasın.
Evet.
selam.
Selam.
Neredesiniz? Oo, onlar çok yukarıdaymış.
Sen şu kutuyu patlat, ben bunu.
Ben Enes'i de gördüm ama yaklaş.
Arkadaşlar şu an hiç kimse de internet çekmiyor. Benimkisi gibi.
Benim çekiyor.
Ne?
Tüm internet bana gel.
Kimsin? Ha, botmuş ya.
Nehir.
Bot altıymış.
Ben öldüm.
Bravo. Yo.
İnternet dondu.
Selam Zezem.
Ha.
Şunu ben kırayım ve aynı.
İki tane Ems burada dövüşüyor.
Biz Zezem'leyiz. Sanki Leon gibi kokuyor. Şu çalıdayız.
Neredesiniz?
Ben öldüm.
Zezem.
Zeze niye Bibi seçtin?
Hayır biz ikimiz.
Biz ikimiz bibiyiz.
Oy özür dilerim.
Ya Zeynep.
Biri beni attı ya. Cam basacağım. Sakın kaçın kaçın. Can Emz bizim peşimiz.
Allah Allah. Bak Zeynep, bana vurursan seni iki şeyde paramparçık ederim.
Zeynep sen de mi hızlısın şu an? Zezem.
Zezem tek yedi.
İntikamımı al.
Vay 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 vay.
<laughs> Arada.
Arkadaşlar.
Öldük şu an.
Evet.
Sıra altı.
Enes kaçmış.
Ne? Niye? Tamam. Alfor'ya... O zaman normal maç oynayalım. Ee, ben sizi davet ed- Yok, katılmak istemiyorum. Çık Zeze. Heh.
Çıktım ben. Rahatsız etme de sen.
Nehir sen de gel.
Hem de Zezem.
Çok çekişmeliydi mi?
Şey olsun savaş.
Evet, savaş topu arkadaşlar. Şimdi ben
Ay. Robot robot.
e, Max
Robot
Robot
seçeceğim.
işgali.
işgali robot.
Aa, olur.
Ne seçeyim?
Tamam.
Ben sekiz bit alacağım.
Ben Frank.
Tamam.
Ben Pam.
Şu an robot işgali falan.
Bakın en güzel takım bu şu an.
Evet. Arkadaşlar, e, ben sizin ortanıza geçeyim Zeze. Evet. Şu an yataktayız da
Ben şuraya geç.
Ya şurada sinek var.
arkadaşlar. Evet, başladık.
Evet. Şimdi girdik. Şuradaki robotu öldüreyim.
Kaleyi savunun, kaleyi savunun. Buraya robotlar geliyor.
Ben buradaki robotları öldürüyorum.
Tamam, sen oradan öldür.
Uzaktan uzaktan gelenleri hem de.
Ben de biraz uzaklaşacağım.
Tamam, ben kaleyi koruyacağım.
Ben çok uzaklaştım. Labirentin içindeyim. Ben kasaya geldim.
I'm coming, I'm coming.
I'm coming, I'm coming.
Nisa'yı
Evet öyle.
Ben kalabilirim istersen.
Gel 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 gel. Evet.
Bence hepimiz beraber.
Arkadaşlar.
Bak ben burada, sen kal, biz beraber.
Kim vuruyor?
Ultim dolmuyor.
Buradaki adamcağız.
Pem çok
Gel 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 gel.
koruyun beni, Pem çok yavaş.
Aa durun, aklıma bir şey geldi. Ne yapacağız?
<gasps> Büyük, büyük robot geliyor arkadaşlar şu an.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ha, ne yapacağız?
Bakın. Biz şimdi bilerek yenileceğiz.
Evet.
Zaten normal. E, bu bunu hayır.
Niye böyle saçma bir şey yapıyoruz?
Bunu biliyor musunuz? Bende Sprout var ya. Su, su, şu de, duvarın yanına gireceğiz ve ben şey
Evet.
Kalkan.
Bug yapacağız.
önümüzü önümüzü kapayacağız ve robotlar da vuramayacak. O, ve oradan ben yine de onlara vuracağım.
Hayır, şey kasayı şey yapacağız.
Hayır, öyle bir bug yok.
Kasayı. Evet, kasaya vuramıyorlar o zaman.
Şunu kazanıp yapsak ya.
Evet, bize vuramazlarsa kasadaya da vuramıyorlar.
Şunu kazanıp yapalım.
Evet Zeynep, o zaman telefonları değişelim. Ben yapabilir miyim?
Evet.
Öyle olmuyor duvar.
Tamam. Şimdi bir ölelim biz bilerek. Zaten öleceğimiz var.
Kazanalım kazanalım.
Ya da bir dayanalım ya.
Dayanacağız.
Evet dayanalım.
Çok az kaldı.
on yedi saniye kalmış zaten.
Kalkanım şeyime girin.
Allah, ölmek istemiyorum. Evet.
Yaptım.
Evet şuradan.
Cam bas. Kazandık ya.
Evet kazandık.
İlk defa.
Arkadaşlar çok başarılıydı.
Zezem şanslıymış ilk defa ve Nisa onlar. Yaşasın.
Tamamdır. Şimdi
Zorluk normal değil artık.
Hayır var, sen bilmiyorsun bak.
biliyorum.
İzledin mi videosu?
Görev.
Evet. Aa, arkadaşlar bir görev tamamladım.
Ben de öyle.
Ben de değil çünkü ben zorda, ay uzmandayım.
Ha.
Normalde. Hı hı.
Evet.
Ben zor.
Elif gelmiş.
Zor değilim.
Evet. Ödüller. Arkadaşlar ben otuz altıncıdayım.
Ben de kırk üç.
Arkadaşlar şimdi ben e, Sprout oldum. Yandaki duvara gireceğiz ve e, bizim önümüzü duvarla kaplayacağım. Botlar bize vuramadığında bug olmuş oluyor ve kutuya da vurmuyorlar. Ben de oradan büyük robotu ve hepsini öldürebileceğim. Onun süresi bitene kadar yine ultimde olacak ve kazanacağız yüzde yüz olarak.
Evet.
Zeynep bir şey söyleyeceğim. Bence kasaya koy onu. Kasaya dokunamıyor.
Hayır. Hayır. Hayır öyle değil.
Öyle.
Bakın hepiniz atıcı olun.
Geçiş yollarını kapa. Zeynep geçiş yollarını kapa.
Tamam. Ne?
Hayır.
Ender atıcı.
Ya bilmiyorsunuz, bir tane bug var öyle.
Bu ne? Ben Barley oldum.
Tamam, sen de şey Dynamite al.
P N G.
Hazır.
Hazır. Bakın benim dediğim yere giriyorsunuz.
Evet. Tamam.
İndirdin mi?
Arkadaşlar bu arada benim e, şöyle kodum.
Çok az kalmış.
Şurada. Evet.
on dakika sonra çıkacağız.
Girdim.
Şimdi benim gidip ultimi doldurmam lazım.
Evet.
Siz savunun.
Zeynep bir şey söyleyeceğim. Sen bir kasaya koyar mısın ilk başta?
Hayır. Harcamamam gerek.
Tamam. O zaman.
Ya vuramadım ki.
Dynamike niye aldım?
Ya.
Hiç vuramıyorum.
Ben de.
Ben de.
Ama bakın.
Barley'im.
Sen niye <laughs> bağırıyorsun?
Ne bileyim atıcı diye. Heh, güzel. Ben böyle atıcıları çok değişik bir şekilde oynuyorum.
Çok zor, tutturamıyorum ya.
Böyle ee, gel.
Kasa yüzde yüz en azından.
Evet. Melis de geldi.
Ama uzaktan atmak işe yarıyor benim için.
Şuradan.
Hediye paketim doluyor. Paket.
Ben şurada otururum.
Tamam.
Diye Teyze ulti nerede?
Şuraya. Zeynep hadi açamadın mı ultiyi?
Teyzem hadi büyük robot geliyor.
Zeynep bir kasaya koysan ya.
Ya daha dolmadı ki koyayım.
Ama bir kasaya koysan.
Hayır.
İlk başta.
Kasaya koyunca arkaya gidiyor sadece. Başka da bir şey olmuyor. Sarmıyor.
Denedin yani.
Teyze.
Arkadaşlar şimdi Zeynep yapmak üzere ama şu an robot yüzünden öleceğiz.
Ya.
Evet, maalesef yapamadık arkadaşlar. Biz hemen yapıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep yapmaya çalışıyor ama yine kasamızı patlattılar. Yani fail <laughs> oluyor ki de bir.
Acaba kimin yüzünden?
Evet, benim yüzümden. Daha demin ben bir şey denemiştim de. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardır.
Bizi izlediğiniz için çok
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
teşekkürler.
Görüşürüz.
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 Melis sen de de. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.
Hadi izleyelim.